Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaklaşık 210 gündür ödemelerini sorunsuz yapan yatırımlı bir kripto para sistemi tanıtmak istiyorum. Sistem Telegram üzerinden işlem sağlıyor. Erişim sağlanıyor sisteme. Bunun sebebi ise Telegram özellikle bu tür sistemlerde güvenilirliğini kanıtlamış bir uygulama arkadaşlar. O yüzden Telegram daha sağlam ve daha güvenli yatırım açısından. Kripto para konusunda bilgisi olmayan arkadaşlar olabilir. Kripto para işlemlerini yapabilmek için kripto para borsaları var. Bu kripto para borsalarına kayıt olmanız gerekmektedir. Güvenilir borsa olarak kendimin de kullandığı Paribu, Binance, BTC Türk gibi borsaları kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi Paribu'yu kullanıyorum. Kısacası kripto paraya altın gözüyle bakabiliriz. Borsa hesabına da banka hesabımız olarak bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi sistem tanıtımına geçelim. Dediğim gibi sistem Telegram üzerinden işliyor arkadaşlar. Sistemde Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin ve Tron yani TRX olarak 5 farklı yatırım seçeneği mevcut. Sistemde Türkçe dil desteği yok. Bunun sebebi ise Telegram bazı Türkçe karakterleri tanımıyor ve sorun oluşturabiliyor. Sistemi başlatınca İngilizce dil seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Ben daha önce başlattığım için siz bu şekilde ayarlayın. Gördüğünüz gibi buradaki kısımlar İngilizce, Balance, Deposit, History, My Team gibi. All Payment kısmından da 7/24 hem adminlerin olduğu hem de yatırımcıların olduğu gruba girebilirsiniz arkadaşlar. Bunun linkini gene açıklamaya bırakacağım. Sistemin linkiyle beraber. Sistemde ilk önce Doge bot çıktı arkadaşlar. Dogecoin botu. Bu görmüş olduğunuz bot sistemin ilk gününden itibaren bu bot aktifti. Ancak yeni bota geçildiği için bu bot şu an inaktif. Sadece bizim daha önce olan yatırımlarımız çekimleri mevcut. Çekimleri açık ama yatırım sadece yeni bota arkadaşlar. Ama çekimlerimiz hala devam ediyor. Yani ben buradan günlük ödememi hala alıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 150 gündür. İkinci olarak Litecoin botu eklendi arkadaşlar. Farklı coin çeşidi olması için gördüğünüz gibi burada da yatırım ve çekimlerim mevcut. Günlük gelen Litecoin'lerim, kalan paket günlerim vesaire. Ve ilk günler olduğu için bu iki botta, yani ilk botlar olduğu için bu iki botta kazanç oranları daha yüksekti arkadaşlar şu ankine göre. Daha sonra tek bot üzerinden, şu görmüş olduğunuz bot, tek bot üzerinden olma kaydı ile Bitcoin, Ethereum ve Tron botları açıldı. Yani bota eklendi bu coin çeşitleri, yatırım seçenekleri. Aklınıza neden sürekli yeni bot açıyor, amacı ne gibi bir soru gelebilir doğal olarak. Bunun cevabı şu şekilde: bir anda çeşitli coinler ile tek bir bot çıkarmak, çalıştırmak, çıkarmak yazılımsal ve sistemsel olarak açıklara sebep olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden kademe kademe önümüzü göre göre, daha doğrusu sistem sahipleri önünü göre göre ilerledi bu konuda. Bu cevaba göre diyebilirsiniz ki o zaman neden tek coin üstünden gitmiyor, risk alıyor? Bunun cevabı da çok basit. Çünkü tek bir coin ile sabit bir kitleye hitap etmektense farklı coinler ile birçok yatırımcıya ulaşmayı hedefliyorlar ki bunu da kısmen başarmış bir sistemdir arkadaşlar. SHD Group Company sistemi, eski adıyla Pumpcoin sistemi. Sistemde Türkiye dahil olmak üzere birçok ülke ve birçok kıtadan aktif yatırımcılar mevcut. Bunu gruba girdiğinizde, sohbet grubuna ve yardım grubuna girdiğinizde göreceksiniz zaten. Sistemde paket olarak şu an bütün coinler için 80 günlük paketler mevcut ve yatırdığınız miktarın günlük %1.5'ini her gün çekilebilir bakiyenize yatırdığınız saatin evvelsi günden itibaren her gün eklenir arkadaşlar. Benim sisteme toplamdaki yatırımım 163.000 Dogecoin, 5.7 LTC Litecoin yani ve 35.000 TRX Tron yatırımım var arkadaşlar. TL olarak merak edenler olabilir. Eğer varsa TL olarak bu videoyu çektiğim güncel kurlar ile, kurlar çünkü aşağı yukarı değişebiliyor. Genelde yukarı doğru ivme kazanıyor. Aşağı doğru ivme kazandığı da oluyor. Ama uzun vadede bu coinlerin hepsi kar bırakabilecek coinler olduğu için şu anki kurlar üstünden söyleyeyim, ben yaklaşık 10.000 TL'lik bir yatırımım var arkadaşlar. Sisteme minimum yatırımlar şu şekilde: Bitcoin 0.005, Ethereum 0.1, Litecoin 0.25, Dogecoin 25, TRX yani Tron'da 20 olarak sabitlendi arkadaşlar. Sabit kurlar bunlar. Minimum çekimlerde şu şekilde: Bitcoin 0.001, Ethereum 0.025, Litecoin 0.1, Dogecoin 100, TRX'de 10 arkadaşlar. Sistem her geçen gün kendini daha sağlam yenilikler ile kendini geliştiriyor. Ayrıca yönetim ekibi kendi tokenlerini çıkarmak yolunda çalışmalarını uzun sürede devam ettiriyor arkadaşlar. Sistem kısaca bu şekilde. Ben sistemin linkini ve 7/24 admin ve yöneticiler ile konuşabileceğiniz yardım ve sohbet grubunun linkini açıklamada bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer çok talep gelirse çekim taleplerini, aldığım yeni paketleri de gene bu SHD Grup Company sisteminden video üstünden göstereceğim size. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.